Arzu Hanım'ın çay saati menüsünden ballı pasta. 3 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı un, 4 adet yumurta. Muhallebisi için 2,5 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 2 adet yumurta. Sosu için 4 çay bardağı şeker, 4 yemek kaşığı su, 1 tatlı kaşığı limon suyu.
Nursel, ben tereyağı getirdim.
Tamam, ballı için tartı kullanmak istiyor ama korkmayın sakın tartısı olmayanlar, ben size bardak ölçüsü vereceğim.
Evet.
Sen istediğin gibi ölç.
Hı hı. Şey yapalım. Sen bana ölç istersen 150 gram tereyağı.
Tamam. Ben her zaman bir kaşığın 50 gram olduğunu iddia ederim.
Getiriyorum şöyle.
Yanılırsam şu an rezil olurum. Buyurun.
Vallahi. 100
Alkışlıyoruz Nursel'i, alkışlıyoruz.
alkışlıyoruz.
Ben valla bak her şeyi sizin için yapıyorum. Çünkü ben bunu ölçtüm.
Göz kararı böyle bir şey işte, değil mi?
Normal 5 yıl oldu artık.
Sadece artı eksi 150.
Ay 150 mi demiştin? Tamam bak 150.
Yani.
Bu kadar. Sonra evet bunu al.
Alıyorum bunu. Bunu eritmeye başlıyorum.
Ha direkt onda niye yapmadık acaba? <laughs> Kulağımızı tersten göster.
Darasını alırdık, evet.
Aynen öyle. Arzucum bakmayın böyle kendini mutfağa adamış mühendis.
300 mililitrede. Hı. Evet.
Mühendissin aslında.
Hı hı.
Ama ailen için, çocuğun için bırakmış o kadar tempolu çalışmayı.
Kızım için. Biraz.
Ben evimin kadını olacağım.
Evet.
Aynı zamanda da zevk aldığım şeyleri yapacağım.
Mutfağın sultanı, <laughs> sultanı olacağım.
Evet ve böyle bir yol seçmiş kendine.
Evet.
Seni bir anne olarak tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Valla çok hani hepimizin de isteyip yapamadığı bir şeydir aslında. Ben de çok yoğun çalışan bir anneyim.
Evet.
Çok yalnız bıraktığım zamanlar oldu.
Hı hı.
İçim kan ağladı. Ama sen yapmışsın.
Evet.
Su geliyor arkasından.
Evet. Bir normal klasik su bardaklarıyla 1,5 su bardağı, yani 300 mililitre.
Demek ki bir bardak deyince ağzına kadar doldurmak gerekiyor.
Dolu dolu. Evet. O zaman yarımdan biraz daha fazla.
Evet.
Hı hı.
1,5 su bardağı da su koyuyoruz.
Su koyalım. Şimdi aynı bardakla da 1,5 su bardağı tekrar un koyacağız. Bu kaynayınca ama.
Tamam. Şöyle silme bir bardakta 100 gram yapıyormuş şekerim.
O zaman 150 gram da un koymuş oluyoruz.
100 gram. Evet.
Unumuzu da ilave edelim. Hızlıca karıştıracağım ben.
Bir bardak mıydı?
1,5.
Allah, her yeri un yaptım ha.
Olsun.
Ölçü vereceğim diye.
Mutfakta oluyor böyle.
Evet, bu benim en korktuğum hamurlardan. Siz bunu böyle gözünüz kapalı yapıyorsunuz ama
Ama göreceksin bu çok güzel tutuyor.
şu an bunu mesela canımız istese eklere çevirebiliriz.
Tabii.
Ekler hamuru. Onun içine bir muhallebisi var.
Aynen.
Üstüne bir sosu var.
Üzerine sadece çikolata sosu var.
Evet.
Şimdi biz ballı ballı da ballı bir sos yapacağız.
Evet.
Bu arada suyunu çekti. Bu oldu.
Evet. Peki.
Ocağın altını kapatıyorum. Bunu ılınmaya bırakacağız. Eğer sıcakken kırarsak yumurtaları, yumurta içinde pişer, hamurun dokusu bozulur.
Aynen. Onu öğrendim ben.
Evet, bu da bir püf noktası.
Şey yapalım mı? Ayrı kaba aktarayım. Böyle bir cam kaba alayım.
Çırpacağız ya, evet.
Evet.
Bu pişene kadar da muhallebi de hazır olur.
Tamam. Bu eklerde yaptığın muhallebi gibi mi yapacaksın?
Evet, zaten pastacı kreması aslında. Gene pastaneler bize kızacak ama.
Süt. Süt istersin herhalde.
Süt isterim, yarım kilo.
Bir bardak 200 demiştik.
Yardımlaşarak çalışmak ne kolay değil mi?
Değil mi? Aynen. Mutfakta biri böyle bir konuk olduğum bir ev, hani yaşı benden epey büyüktü.
Evet. Hı hı.
O dedi, benim etrafımda böyle biri dolansın dedi. Böyle yemek yapmaya ne olacak demişti.
Yani.
Çok hoşuma gitmişti söylediği şey.
<laughs> Şimdi 200 oldu.
Yarım kilo dedin. 2,5 bardak koyalım.
Hı hı.
İyi mi?
Tamam. Hı hı.
Sonra
150 gram şeker, 100 gram un.
bakalım bu ne çıkacak.
Tamam. Oo.
Okey. Şöyle bir parmak eksik, bir klasik bir su bardağı bu.
Ben bunu yerine kaldırıyorum. Gibi.
Bundan bir parmak eksik.
Bir yumurta, bir de bir yumurta sarısı.
Şöyle silme bir bardakta unumuz var. Onu da döküyorum.
Nursel'cim bir kaseni alıyorum.
Bak yukarıda da var. Mavilerden de alabilirsin.
Aa, bunlardan alayım. Bunlar güzelmiş. Bir yumurta kıracağız içine. Bir de bir yumurta sarısı ilave edeceğiz.
Normalde pasta yapıyorsanız evet gramajı bile çok önemli ama muhallebi de çok önemli değil.
Evet.
Ya muhallebi deyip geçmeyin bu arada.
Evet. Hamur kısmında da.
Arzu sen de fikrini söyle.
Hı hı.
Ya çok çeşitli muhallebi yapıyoruz. Bazı muhallebiler içinden akmaması gerekiyor mesela.
Evet, evet.
Özellikle biz hızlı çalıştığımız için pastayı bir gece önceden yaparsan çok daha güzel olur aslında ama biz aynı gün size çıkarmak zorunda kalıyoruz.
Tabii.
Kesip göstermek istediğimiz pastalar oluyor ve arasından akıyor muhallebi. Biraz katı dursun istiyoruz. Şu muhallebiden çekmedim.
İstiyoruz.
Hiçbir şeyden çektiğim kadar öyle söyleyeyim.
Nursel, muhallebiyi ben yaptım. Oldu. Ocaktan aldım. O da olmuştur. Yumurtalarını ilave edelim mi?
Bence de oldu. Bak bir elleniyor yani.
Tamam. Evet. Tamam.
Tamam.
İşte dediğim gibi çok sıcak olursa içine koyduğumuz yumurtalar pişer.
Aynen.
Bunun gene ikinci bir püf noktası da teker teker ekleyeceğiz.
Evet. Ilındıktan sonra yavaş yavaş kaç tane?
Sonra 4 tane. Bir de yumurtalarımız odasında olsun. Diğerini de kıralım.
Nursel'cim kabımız biraz küçük geldi.
Benim bu sıkıntım var.
Değiştirelim mi?
Yani olmuyorsa değiştirelim istiyorsan.
Ya çünkü daha rahat çırpalım.
Ha, tamam.
Sıçramaya başladı. Daha rahat. Çünkü bunun iyice güzel karışması gerekiyor.
Doğru. Sen başla çırpmaya, ben sana spatula ile alayım kalanını.
Tamam. Nursel bu da tamam.
Bıraktı.
Şimdi senin yardımına ihtiyacım var.
Yine spatulayı vereyim az öncekini.
Dolduralım.
Elif, çay saati ikramlarında seni alacağım ben mutfağa ya. Burada uzman var.
<laughs> Öyle mi?
Ha? Gel bak gel. Gel gel. Gel şuna gel. Bak hemen başla nasıl. Elif'in Arzu dünya tatlısı bir oğlu var.
Maşallah. Kaç yaşında?
Edith Piaf hastasıyım ben. Geçen işte geç kaldık. Bir tiyatrosu vardı.
Çok güzel söyler.
İzleyemedim. Elif de Nursel üzülme kaçırdın ama ben sana geçen seneden bir anı göndereyim diye bana video atmış gecenin 12'sinde. Allah'ım ya. <laughs> Kaç yaşında?
Şimdi 3 ama onu söylediğinde 2 yaşındaydı.
Bir şey diyeceğim. Şimdiki çocukların içine bir şey kaçmış.
Yani.
Yani nasıl söylüyor biliyor musunuz Edith Piaf'ın şarkısını?
Üniversite mezunu doğuyorlar sanki, değil mi?
Na, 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 na. <laughs> Öyle. Bak şu an verelim bence onu. Annesi de onunla söylüyor.
Olabilir.
İnanılmaz güzel bir ilişkileri var. Bayıldım.
Bir tane de Chantal Dubois söyler misin? Ben kayıttayım.
C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé.
Bu arada hamurun ben bir kısmını torbamıza koydum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi üçerli grup halinde sıkacağız yan yana. Onlar pişerken yapışacaklar. Her üçlü grup içinde bir tane tek sıkacağız.
Yaptı görelim. Hiç anlamadım ne dedi. <laughs> Bakalım ne çıkacak ortaya.
Yan yana.
Ha, yapışık olsun istiyorsun.
Pişerken evet.
Ha, şu an şeklini hatırladım birden.
Bu altı.
Tamam, doğru.
Şimdi her üçlü grup içinde bir tane tek sıkacağım.
Üstüne onu da koyacaksın.
Evet.
Sonra onun üstüne böyle bal damlatacağız şekerim.
Sıkacağız.
İkisi bir pişmesin değil mi? Fanlı aslında ama gerek yok.
Pişmesin. Evet. Riske atmayalım.
Sıkıntı yaratmayalım.
Evet. Bu hassas, kolay ama biraz hassas bir hamur.
12 tane falan olacak ballarımız.
Evet. Bunlar pişerken biraz da kabaracaklar zaten.
Şimdi bunun bir de balı var ama onun için erken donsun istemiyoruz.
Evet. Erken. O da istemiyoruz.
O istersen kalsın orada.
Ha, tamam.
Aa, ne tatlı olmuş bunlar böyle.
Çok güzel olmuşlar değil mi?
Ay buna ne olmuş ayol kocaman.
<laughs> O bayağı bir kabarmış.
Ha, ay çok güzel. Bakın işte şöyle içlerini muhallebi koyacağız. Üstüne bal yapacaksın böyle.
Arasını keseceğiz.
Muhteşem görünüyor. Süper olmuş. Öbürü ne durumda?
Üniversitedeyken bizim okulun yanında bir pastane vardı. Bu pastasıyla ünlüydü. Her pazartesi rejime başlayıp o pastayla bitirirdik <laughs> arkadaşlarla.
Niye bu kadar güzel kokuyor bu?
Bir de tereyağı var ya içinde.
Mesela yumurta falan koyduk. Sözde yumurta kokar. Hiç, evet, kokmuyor.
Kokmuyor. İyi çırpınca yumurta kokmuyor.
Ben onları şöyle alayım.
Yanma.
Hızlı hızlı. Daha önce çıkanların dolgularını yapalım. İç dolgularını.
Şöyle keselim.
Bu ekleri yani yapan gerçekten çok güzel yapıyor ya. Bir eve gitmiştik. Hanginiz vardınız benle? Kadıncağız ikram diye yapmış bize.
Nursel'cim muhallebiyi alayım mı?
Ay biz ona bir tane bakalım. O geldi bir tane bakalım.
Evet.
İkram falan masaya hiçbir şey kalmadı. Yani kimse o kendini biliyordur. Kusuruma bakmasın, ismini hatırlayamıyorum.
<laughs>
Ben bu kadar güzel bir profiterol yememiştim.
Ay, inşallah bunu da beğenirsiniz.
Senin de çok güzele benziyor hamurun. Bunun şimdi balı var diyoruz ya.
İşte bu kadar.
Hem onu böyle parlak gösteren, çekici kılan.
Hı hı.
Onu sunumda yapalım istiyoruz.
Onu sunumda yapalım. Çünkü hem akıyor üzerinden, içine çekiyor. Tadında bir değişiklik olmuyor ama görüntü, o cezbedici görüntüsü birazcık değişiyor.
Tamam. Çünkü daha 3 tane ikramımız daha var.
Var.
O yüzden en güzeli olsun.
Sonra yapalım onu.
Sonra yapalım.
Çok tatlı olmadılar mı?
Vallahi çok güzel. Hele balını dökünce.
Şu üst üste olması çok güzel.
Bu arada şeyi söyleyelim Nursel. Profiterollerin fırında iyice kuruması gerekiyor.
Aynen. O çok güzel bir püf noktası.
Evet. Yani iyice soğuyup kuruyana kadar fırından almayalım, çıkarmayalım. O zaman istediğimiz kıtırlıkta profiterol toplarını elde edebiliyoruz.
Biz malum daha 3 ikramımız olduğu için çok dediğin kadar davranamadık.
Bu için biraz erken aldık.
O zaman gerçekten kesmekte, şekillendirmekte daha zor oluyor. Oldu mu? Oldu. Çok da güzel görünüyor ama daha kolayı varken neden yapmayalım?
Evet ama fırında kurutursak evet.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir çay saati ikramı öğretmiş oldun bize. Ne kadar ölçün?
4 çay bardağı şeker, 4 yemek kaşığı su koyacağız. Bir iki damla da limon suyu ekleyeceğiz.
Oo, bayağı koyu bir şey yapacaksın.
Evet. Bir iki damla da limon. Nursel'cim renge bakar mısın?
Oo, müthiş bir karamel renk olmuş gerçekten.
Şimdi
O şimdi hemen koyamazsın herhalde. Çok sıcak.
bir iki dakika şu ilk sıcağı çıksın.
Aynen.
Başlamak ister misin?
Yok. <laughs> Bir de kötü yaparım.
<laughs>
Senin çok güzel gözüküyordu çünkü. Muhteşem bir karamel yapmışsın. Öf, çayda tütüyor dumanı.
Değil mi? Mı?
Allah hak ettik ama kabul edin kızlar.